kapsamında ilk toplantı dört Aralık'ta Cuma günü yapılacak. İlk toplantının tarihi belli oldu. Açıklamayı Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Selçuk yaptı. Aslında mesajlarını da mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda vermişti. Yapılan çalışmalar hakkında bilgi vermişti Bakan Selçuk ve bu kapsamda asgari ücretin belirlenmesi için uzlaşı arayacağız. Uzlaşıyla bu ücretin belirlenmesi için çalışmaları tamamlayacağız ifadelerini kullanmıştı. İşte milyonlarca işçinin gözü kulağı asgari ücrette. Aslında hem işçinin hem de işverenin ilgilendiren bir konu. İşte bu kapsamda da hükümetle işçi ve işveren temsilcileri önümüzdeki ay itibarıyla masaya oturacak. dört Aralık Cuma günü ilk toplantı gerçekleştirilecek ve Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantıları başlamış olacak. Bu kapsamda yeni yılda bir işçiye ödenecek en düşük ücret olan asgari ücretin ne kadar olacağı belirlenecek. Daha önceki yıllarda yapılan zam oranlarına da bir göz atalım. iki bin on altı yılında yüzde otuz, iki bin on yedide yüzde yedi virgül dokuz, iki bin on sekizde yüzde on dört virgül iki, iki bin on dokuz yılında yüzde yirmi altı virgül bir ve son olarak iki bin yirmi yılında yüzde on beş oranında bir artış gerçekleştirilmişti. İşte iki bin yirmi bir yılında uygulanacak asgari ücret ne kadar artış söz konusu olacak ve yeni asgari ücret, yani bir işçiye verilebilecek en düşük ücret e, ne kadar olacak? Bu toplantılar sonucunda netleşecek diyelim ve ilk toplantının dört Aralık Cuma günü yapılacağını hatırlatarak tekrar sözü size bırakalım.